Sağlık. Bizim için rahat bir maçtı. Kendi kendimize skoru zorlaştırdık. Yoksa şey olduğundan değil, farkın eridiğinden değil ama karşı takımdan ayağına sağlık. Yeni takımlar. Biz de yavaş yavaş güçleniyoruz. Yavuz geldi. Hafta sonunda Murathan birkaç daha transfer, onlar da dahil olacak. Bu sene lig kaliteli geçiyor. Gördüğüm kadarıyla güçlü takımlar var.
Agit'in yokluğunu çok arıyoruz ama. Cidden Agit'in yokluğu belli oluyor kanatlarda.
Evet.
O taban eden kimse yok. Ama gelecek az kaldı. 2 maç cezası kaldı. Ondan sonra ligin sefiri Agito geri dönüyor. 1.53.
Emre Çam değişik şeyler denedi bu maç.
Attım bir tane.
İşte diyorum ya, o biraz skorun verdiği rahatlıktan kaynaklıydı da. Bizim için ölçü bir maç değildi. Tabii rakibe saygısızlık etmek istemiyorum. Güzel bir maç oldu. Tebrik ederim. Emre sözümü böldü. Bu sene güzel <laughs> takımlar, güçlü ekipler görüyoruz gerçekten. Biz de bakalım elimizden gelen mücadeleyi sergileyeceğiz.
Evet, bu sezon bambaşka bir sezon olacak gibi.
Aynen.
Bütün eski şampiyonlar da geldi.
Evet.
Ve mevcut güçlü takımlarımızla bambaşka.
Ya belki rakip burada son 4-5 yıldır gördüğüm, yani şu ana kadarki en kaliteli takımlar var diyebilirim ligde yani. Bakalım biz aradan <laughs> sıyrılmaya çalışacağız.
Biz de bu işin sonunu merakla bekliyoruz. Bakalım sezonda şampiyonluk apoletini kim takacak? Başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim sizin de.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz.
Ağzınıza sağlık, sağ olun.
Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.